Kalmadı diyor. Dünyada benim diyor bir tane yarim var diyor. Bir tane arkadaşım var diyor. O da diyor yalnızlıktan dolayı çektiğim ahlar diyor. Hani insan başı darda kaldığı zaman ah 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 der ya. Bir o ahlardan başka diyor bir tane yarim kalmadı diyor. Yegane güvencem Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dur diyor. Geceleyin kalk teheccüd namazına, ondan sonra al bir abdest, ondan sonra hafif bir karanlık bir oda, bir Cenab-ı Hak bir desen, bir Mevla bir desen, bir Mevla bir desen. Aynen İmam Cafer-i Sadık gibi olursun bir an gelecek. İmam Cafer-i Sadık Rahimahullah aynı zamanda Nakşibendiye saadatındandır. Kendisi namaz kılarken bayıldı, düştü gitti. Sonra kendine geldiği zaman dediler ki Efendi Hazretleri ne oldu sana? Namazdaydın, okuyordun, ondan sonra bayıldın gittin. Bir iki saat sonra kendine geldi. Dedi ki yahu dedi, ikinci rekattaydım dedi. Fatiha-i Şerife'yi okudum dedi. Arkadan Zamm-ı Sure'yi okurken bir yerde dedi durdum dedi. Durakta nefes bitti, durdum. Hani mesela diyelim ki şöyle Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Durdum diyor, baktım. Tam okuyacakken ben durdum, baktım Rabbim okuyor, ben dinliyorum, dayanamadım gittim diyor. Bu Allah böyle bir Allah'tır işte. Tamam mı? Kalk teheccüd namazına, ondan sonra kıl teheccüdünü, ondan sonra seccadeni peki gözyaşlarında ıslat. Aç ellerini, yalvar Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Ne istiyorsan, başta şu makamların izzet ve şerefi ve muhafazası, ondan sonra iman ve İslam'ın zaferi, say sayabildiğin kadar gönlünden ne geçiyorsa. Ve sonunda da aynen bizim Ramiz Paşa'nın dediği gibi, garibim bikesim, yoktur enisim, ahdan gayri, penahım, destgirim kalmadı Allah'tan gayri. Sen oku, Mevla dinlesin. Mevla da okuyor sanki. Sen dinliyorsun gibi kendini kabul et. Sen okuyorsun, o dinliyor. O okuyor, sen dinliyorsun. Sen oldun diyelim mesela bir, bir, bir çay kaşığı toz şekeri oldun. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu İmam Rabbani buyuruyor, misli yoktur ama misali vardır. Allahu Teala'nın sana yakınlığını anlatmak için o misali veriyorum. Mevla'yı da bir bardaktaki su gibi kabul et. Sen toz şeker oldun, ondan sonra seni bir bardak suya döktüler. Bir de Mevla seni çay kaşığıyla karıştırdı. Hani ya şeker? Hani ya su? Su var gözüküyor ama o eski su yok artık yani. Kim aşık, kim maşuk. Peki kim abid, kim mabud belli değil. Sen okuyorsun, Allah dinliyor. Allah okuyor, sen dinliyorsun. Ondan sonra ve sonunda sen bir gürle. Garibim bikesim, yoktur enisim, ahdan gayri, penahım, destgirim kalmadı Allah'tan gayri. Allah, Allah. El Fatiha. Ya Rabbi, şu kağıtlar gönderen